Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden yepyeni görüntüler getirdim. Neslihan Atagül'ün doğum gününü aile içinde birlikte kutladılar ve oğluyla ve eşiyle birlikte muhteşem fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı. İşte sizler için güzeller güzeli oyuncumuzun birbirinden özel kareleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.